İstanbul'da Boğaziçi'nde bir fakir Orhan Veli'yim. Elinin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Rumelihisarı'na oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğin, mahzunluğum, duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş bana ne? Sevdalım, boynuna vebalım. İstanbul'da Boğaziçi'nde bir fakir Orhan Veli. Elinin oğlu, tarifsiz kederler içindeyim.